Separate.
Separate the boys after they started fighting during the basketball game. Okay. Have you got any questions? 1, 2, 3, 4, 5. Do you need more explanation?
Ya yok ama anasın amı ya.
Hey, hey, hey! Seni duyabiliyorum.
Kardeşim mikrofonu çıktı.
Arkadaşlar, derse ilk başladığımda dedim ki mikrofonlarınız açık, herkes sizi duyabilir. Evet. Bir özürü hak ederdik ama neyse. Enthusiastic, illegal, clever, exactly the same, carry on. So here, for example.
Amına koyayım sıkamadım. Vurdum gelmedi.
Arkadaşlar, nerede yaşıyorsunuz acaba? Kimsin sen bu kadar rahat konuşan? Allah Allah. Evet, bakın lütfen arkadaşlar mikrofonları...
Niye lan sana ne ipneye bak.
Hocam galiba oyunda mikrofonu
Kardeşim mikrofonu açık senin. Mikrofonu kapat.
Kanka mikrofonu kapat.
Evet, bir mikrofonu kapatın. Evet, arkadaşınızı uyarın arkadaşlar.
Herkes mikrofonu kapatsın da ortaya çıksın.
Flash.
Alo CSC. Kardeşim mikrofonu kapat.
Numarası varsa WhatsApp'tan yazabilirsiniz kendisine.
Kapının orada var, kapının orada.
Hocam bence herkes sohbeti kapatsın, belli olsun kim oldu, oradan atabilirsiniz.
Ama şu an bu yayınımız kayıt esnasında. Aynı zamanda bu yayını şu an belli sebeplerden
Ha, idare.
Katılamayan varsa sonrasında izleyebilmek adına bu yayın şu anda kayıtta. Ben bunu durdurursam başka bir kayıt oluşturmam gerekecek. Kendisi bizi duymuyor galiba şu anda, öyle mi? Farkında değil. Evet.
Hocam,
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Şu an oyunda...
Lütfen o mikrofonu kapatın ya.
Ya kardeşim mikrofonu kapatır mısın?
Kardeşim mikrofonu kapatsana ya.
Böyle olmaz ya.
Ya madem ders dinlemek istemiyorsan git o zaman. Yani bu kadar basit. Girme.
Yok, program kendini otomatik başlatıyor hocam. Ondan dolayı açık unutmuş arkadaş büyük ihtimalle.
Evet, muhtemelen o açık unuttu ama olmaz. Bir bakın, bir kere daha rahatsızlık yaşarsak hepimiz toplantıdan çıkarız ve kendisi belli olur zaten kim olduğu. Onu da bilahare yazmış oluruz. Aynen öyle.
O zaman baştan mı başlamamız gerekiyor?